Dove andate con questi cani che hanno la prostata infiammata? Dovete stare a casa!
Deve fatti i capelli a casa, il, par- il parrucchiere a domicilio, ma sti capelli a cosa servono? Questi capelli fatti in questo momento a cosa servono?
Aggiustare i capelli e femmine. A che cazzo servono? Cioè, ma l'avete capito che u tavuto u chiudono? L'avete capito che chi cazzo t'ha da vedere per sti capelli aggiustati in tavuto?
otuz bir Aralık iki bin on dokuz günü Çinli yetkililer Dünya Sağlık Örgütü'nü henüz bilinmeyen bir nedenle ülkedeki zatürre vakalarının artmaya başladığı konusunda bilgilendirdi. Ancak bir hafta sonraki yeni bilgilendirmede henüz insandan insana bulaşma emarelerine rastlamadıklarını söylediler. sekiz Ocak iki bin yirmi günkü The New York Times gazetesinde Çin'deki hastalığın sebebinin yeni tip bir koronavirüs olduğu haberi yayınlandı. Halen virüsün insandan insana geçtiğiyle ilgili bir bulgu yoktu. on dört Ocak günü, yani ilk covid on dokuz ölümünden üç gün sonra resmi hesabından gönderilen bir tweette Dünya Sağlık Örgütü virüsün insandan insana bulaşabildiğine dair açık bir kanıta sahip olunmadığını söyledi. Örgütün peşini hiç bırakmayacak bir açıklamaydı bu. Bugün rahatlıkla söyleyebiliriz ki yeni tip koronavirüs kaynaklı hastalık insandan insana üstelik hızla yayılıyor. Resmi istatistiklere göre Nisan başında dünya genelinde bir milyon vaka vardı. Bu sayı on beş Nisan'da iki milyona, yirmi yedi Nisan'da üç milyona çıktı. Peki ilk vaka, yani literatürdeki adıyla indeks vaka kimdi? Burada işler biraz karışıyor. Çünkü bilim insanlarının ilk vakaya doğru yolculuğu Çin hükümetinin salgına dair bilgileri dünyadan gizlediğini ya da ciddiye almadığını gösteriyor. Dahası bu durum bin dokuz yüz kırk sekizde Birleşmiş Milletler bünyesinde kurulan Dünya Sağlık Örgütü'nün de yetersiz kaldığını ortaya koyuyor. Önce soruyu cevaplayalım. Bilim insanları henüz ilk vakanın kim olduğunu saptayabilmiş değil. Fakat Çin hükümetinin elindeki resmi yazışmalara dayandırılan bir habere göre takvimler iki bin on dokuzun son gününü gösterdiğinde, yani Çinli yetkililer Dünya Sağlık Örgütü'ne ilk uyarıyı yaptığında hali hazırda tam iki yüz altmış altı koronavirüs vakası varmış. Hastalığın Wuhan şehrindeki bir vahşi hayvan pazarından yayıldığı iddia edilmişti. Yine de ilk vakanın kim olduğu konusunda farklı söylentiler de var. Kimilerine göre ilk hasta Wuhan'a hayli uzak bir yerde yaşayan elli beş yaşındaki bir adamdı.
Zhang Jixian, Wuhan'dan bir doktor, Çin hükümetine hastalığın koronavirüsten kaynaklandığını yirmi yedi Aralık günü söylemişti. Wuhan'da bir hastanede çalışan bir grup doktorsa The Lancet dergisine yolladıkları makalede ilk vakayla bir Aralık günü karşılaştıklarını yazacaktı. Ai Fen isimli bir başka Çinli sağlık uzmanı daha sonra sansürlenen bir röportajda koronavirüs bulgusunun on altı Aralık'ta hastanede yapılan bir testte ortaya çıktığını belirtmişti. Wuhan'da resmi rakamlara göre on bir Ocak günü sadece kırk bir vaka vardı. Yetkililer şehri ancak ay sonunda dünyaya kapatacaklardı. Bu arada Ocak ayı boyunca yedi milyon Wuhan sakini başka yerlere seyahat etmişti bile. Yani hastalık çoktan dünyaya yayılmıştı. Bütün bu tarihler kafanızı karıştırmış olabilir. O zaman size Doktor Li Wenliang'dan bahsedelim. Wenliang tıp fakültesinden arkadaşlarıyla yazıştığı bir forumda otuz Aralık günü yeni bir salgın hastalığın başlamış olabileceğini söyledi ve belirli bulgulara sahip hastaları tedavi ederken koruyucu ekipman kullanmalarını tavsiye etti. Dört gün sonra Kamu Güvenliği Bürosu'na çağrıldı ve yanlış bilgiler yayıldığına dair bir mektubu imzalamak zorunda bırakıldı. Soruşturma altındaki sekiz doktordan biriydi. İlerleyen günlerde tutuklamalar da gelecekti. Olay artık saklanamayacak noktaya ulaştığında Ocak ayının sonlarında Wenliang başına gelenleri halka açıkladı. Kısa sürede Çin'de bir kahramana dönüştü. Fakat koronavirüse maruz kaldığı ortaya çıktı ve Şubat ayının ilk haftasında hayatını kaybetti. Çin hükümetine göre Wenliang artık bir devrim şehidi. Dünyanın gözünde ise Çin'in salgını örtbas etme çabasının bir kurbanı. Gelelim Dünya Sağlık Örgütü'ne. bin dokuz yüz kırk sekizde Birleşmiş Milletler çatısı altında kurulan örgüt, o günden beri dünya halklarının sağlık durumunu iyileştirmek için çalışmalar yürütüyor. İnsanlık tarihinde ilk kez bir salgın hastalığın, su çiçeğinin tamamen tarihe karışması bin dokuz yüz seksen yılında örgütün çabaları sayesinde oldu. Binlerce yıl boyunca milyonlarca insanın canını alan su çiçeğinin kurbanları arasında firavunlar, imparatorlar, krallar ve kraliçeler de yer almıştı. Su çiçeğinden sonra polio, sıtma, kızamık ve frengi gibi hastalıklar da yeryüzünden silindi. iki bin üçteki SARS salgını sırasında Dünya Sağlık Örgütü kimsenin beklemediği bir şey yaptı ve dünya vatandaşlarına seyahat uyarısında bulundu. Hastalığın yayıldığı bölgelere gidilmemesini tavsiye etti. Devletler kendilerine danışılmadan yapılan bu açıklamaya kızsa da nihayetinde işe yaradı.
Viruses that often attack the young.
Örgüt iki bin dokuzdaki domuz gribi pandemisinde aşırı reaksiyon göstermekle, iki bin on dörtteki Ebola salgınına karşı ise çaresiz kalmakla suçlanacaktı.
Officials in Mexico and the United
Peki koronavirüsle ilgili neler yapabilirdi?
Öncelikle iki bin üçten bu yana örgütün uluslararası kamu sağlığı acil durumu ilan etme yetkisi var. Bu yetkisini covid on dokuz için ancak otuz bir Ocak'ta kullandı. Yani örgütün şimdiki başkanı Tedros Adhanom Ghebreyesus'un Çin lideri Xi Jinping'le görüşmesinden bir hafta sonra. Acil durum ilan edildiğinde virüs on sekiz ülkede yayılmıştı. Şubat ayındaki bir konferansta Başkan Tedros, Çin'in salgınla mücadelesini alkışlayarak tepkileri üzerine çekti. Bazı yorumcular Tedros'un iki bin on yedide Dünya Sağlık Örgütü'nün başına geçmesinin arkasında da Çin'in olduğunu söylüyor. Bazılarına göre ise örgüt zaten yaptırım yetkisi olmayan, düşük bütçeyle çalışan etkisiz bir uluslararası organizasyon. Devletler ona ne bilgi verirse onunla yetinmek zorunda. Şurası bir gerçek ki salgının yoğun şekilde etkilediği birçok ülke covid on dokuzla ilgili ilk haberleri başlarda pek önemsemedi. yirmi üç Şubat'ta İtalya Başbakanı Giuseppe Conte medyayı felaket tellallığıyla suçlamıştı. Vakalar gözle görülür şekilde artarken İranlı yetkililer virüsün onlara bir şey yapmayacağını savunuyordu. Mart ayının ortalarında dahi A B D Başkanı Donald Trump haberlerin düzmece olduğunu, virüsü kontrol altına aldıklarını savundu. İngiltere iki ay öncesine kadar sürü bağışıklığı modelini tartışıyordu. Bu teoriye göre hastalığın yayılımı serbest bırakılacak ve toplumun yüzde yetmişi hastalığı atlattığında virüs daha fazla yayılamayacaktı. Başbakan Boris Johnson salgınla mücadelede sürü bağışıklığı yönteminin uygulanacağını açıkladıktan sadece birkaç gün sonra ülke çapında karantina önlemleri alındı. İspanya'da geniş katılımlı yürüyüşler ve seyircili futbol maçları Mart ortasına kadar sürdü. Bir teoriye göre on bir Mart günü İngiltere'de Liverpool'la Atletico Madrid futbol takımlarının karşılaşması hastalığın İspanya'dan İngiltere'ye yoğun şekilde taşınmasına yardımcı olacaktı. Peki suç ne? Yaşadıklarımız ve önümüzdeki günlerde yaşayacaklarımız düşünülünce herkesin bir günah keçisi araması beklenen bir gelişme. Donald Trump basın toplantılarında hastalıktan Çin virüsü şeklinde bahsetmeye başladı.
Because it comes from China.
A lot of people say it's racist.
It's not racist at all. No, not at all. It comes from China.
Dışişleri Bakanı Mike Pompeo işi bir adım daha ileri götürdü ve salgının Çin'deki bir laboratuvardan kaynaklandığı yönünde ellerinde büyük bir delil olduğunu ileri sürdü. Çin'e komşu ülkelerden Hindistan'da A B D ile aynı görüşte. Avustralya Başbakanı Scott Morrison, salgının başlangıcıyla ilgili bağımsız uluslararası bir soruşturmanın yürütülmesi gerektiği önerisinde bulundu. Bu öneriye Avrupa Birliği de sıcak bakıyor.
Harekete geçenler de var. A B D'nin Missouri eyaletinde Pekin'e karşı bir tazminat davası açıldı bile. Onu gerekirse Lahey'deki Uluslararası Adalet Divanı'na kadar gideceğini söyleyen Nijerya takip etti. En büyük problem de burada başlıyor. Diyelim ki Çin gerçekten de koronavirüsün ortaya çıkmasında ve yayılmasında suçlu. Onu yargılayacak ve cezalandıracak bir uluslararası sistem var mı? Teoride evet, fakat pratikte hayır. İşin sonu çok büyük bir uluslararası krize, hatta sıcak savaşa kadar varabilir. Peki buradaki suç tam olarak ne? Toplum sağlığını bozmak mı yoksa küresel ekonomiyi baltalamak mı? Her ne kadar ilkini önemsiyor gibi görünsek de asıl kavga sebebi ikincisi. Pandemi yüzünden haftalarca evimizde oturmamızın ekonomik karşılığı hem üretimin hem de tüketimin, yani hem arzın hem de talebin azalması oldu. Bunun ilk sonucu da ekonomilerin daralmasıydı.
Activity in the manufacturing sector in China. And here you have the biggest plunge that we've seen in this index. It's a measure.
Dünyanın en gelişmiş ekonomileri A B D, Çin, Almanya, Fransa, Japonya, İtalya ve Kanada iki bin yirminin ilk üç ayında yüzde beş ile on arası küçüldü. Yüzden fazla ülkenin seyahat yasağı uygulaması ulaşım ve turizm sektörlerini durma noktasına getirdi. A B D'de Mart-Nisan ayları arasında otuz milyon kişi işsizlik başvurusu yaptı. Fransa'da ülkedeki toplam çalışan sayısının neredeyse yarısı sosyal yardımlara başvurdu. Bu rakamlar iki bin sekiz küresel krizinden daha kötü görünmüyor. Hatta piyasalarda kısa süre içinde toparlanılacağına dair bir iyimserlik de mevcut. Fakat asıl problem koronavirüsten yakamızı bir anda kurtaramayacak olmamız. Aşı bulunana ya da etkili bir ilaç geliştirilene kadar salgının dalgalar halinde gelip gideceği ortada. Yani en az iki yıllık bir süreçten söz ediyoruz. Bu da küresel ekonominin kalıcı darbeler almasına sebep olabilir. En iyimser tahminler bile milyonlarca insanın gelirini kaybedeceğini öngörüyor. I M F'ye göre bin dokuz yüz otuzlardaki büyük buhran denilen devasa ekonomik krizden sonraki en kötü yılı yaşıyoruz. Dünyanın önümüzdeki yıllarda büyük değişimler geçireceğine dair beklentilerin kaynağı da tam olarak burası. İyimser, kötümser ve daha da kötümser senaryolar için sonraki bölümlerimizi kaçırmayın.
Question is, have you seen anything at this point that gives you a high degree of confidence that the Wuhan Institute of Virology was the origin of this virus?
Yes, I have. Yes, I have. And I think that the